Değerli esnaf ve sanatkar kardeşlerim, Bucaklı hemşerilerim, dünkü Manavgat'taki yangın hepimizi derinden üzdü. Bizler de bugün yönetim kurulu olarak toplandık. Manavgat için neler yapabiliriz dedik, düşündük ve yardım kampanyası başlatmak istedik. Değerli esnaf ve sanatkar kardeşlerim, Bucaklı hemşerilerim, gün birlik vakti, gelin hep birlikte Manavgat'ımıza, insanlarımıza sahip çıkalım, destek olalım. Sizler de temel ihtiyaç gıda maddesi ve acil ihtiyaçlar için yardım yapabilirsiniz. Ben şahsım ve oda olarak aracımı tahsis ediyorum. Bu hayırlı cuma günü saat on yedi sıfır sıfırda iş yerimden yapılan yardımlara ihtiyaç sahiplerine Allah'ın izniyle ulaştıracağım. Hepinize teşekkür eder. Yapacağınız tüm yardımları şimdiden Allah kabul etsin. Manavgat'ımıza ve tüm Türkiye'mize geçmiş olsun.